Ee, Muratbey Köyü'nün gene böyle bir talebi olmuş.
Düzce'nin Kaynaşlı ilçesinde bulunan Muratbey Köyü tarafından Bolu Belediyesi'nden muhtelif malzeme yardımı talep edildi. Konu Bolu Belediyesi Ekim ayı Meclis birinci oturumunda gündem maddesi olarak görüşüldü. Yardım isteğiyle ilgili Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan açıklamada bulundu.
Bolu e, şey e, ilk kez şehir dışından bir talep Düzce ile Kaynaşlı ilçesi. Kaynaşlı bizim eski köyümüz. Muratlar Köyü'nün, biz Muratbey Köyü'nün şöyle bir özelliği olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar, Muratbey dediğiniz köy de en fazla yüz kişi yaşıyor. Ama Bolu'da yaşayan Murat Beyli sayısı en az yedi yüz. yedi katı insan var. Yani köyün insanlarının tamamı Bolu'ya göç etmiş. Bunların da muhtelif malzeme talepleri oldu. Yakın zamanda ben bir cenazeye gittim. Biz Bolu dışına vermiyoruz ama ilk kez burayı e, ayrı görmeyelim. Çünkü çok sayıda hemşerimiz yaşıyor. Özellikle İzzet Baysal Mahallesi'nde Muratbey Köyü'nden. Bu talebi geri çevirmeyelim istiyorum.
Konuşmanın akabinde Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'a protokol imzalama yetkisi oy çokluğuyla verildi.
Düzce ile Muratbey Köyü ne? E, muhtelif malzeme yardımı ile ilgili protokol imzalamak üzere tarafıma yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Ee, Semih Bey çekimser, Semih Bey dışındaki AK Partili meclis üyelerinin e, hayır oyu, Milliyetçi Hareket Partili üyelerin çekimser oyu, Semih Bey'in ve Milliyetçi Hareket Partili üyelerin çekimser oyu. Çekimser miyiz Mansur Bey? Bir de Mansur Bey'in çekimser oyuyla ama oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Bu yetkiyle beraber Başkan Özcan, Muratbey Köyü tarafından talep edilen muhtelif malzemeler için anlaşma yapabilecek.
Hatırlamıyor musun? Sen başkan yardımcısıyken Bitlis